Hepinize selamlar dostlarım. Bugün Brawl Stars macerasının 26. günü. Bugün Nani ile oynayacağız arkadaşlar. Buluyorum hemen. Buldum. Güçlendiriyorum. Bayağı güçlendirebileceğiz zaten. Kaç seviye? 7 seviye oldu. Bunları kullanmaya şimdilik gerek yok. Harita da güzel. Haydi başlayalım arkadaşlar. Bugün bir keskin nişancı gibi Nani oynayacağım. Kutuyu kıralım hemen. Aşağıda da bir Gale gördüm de. Bu kutuya gitsek daha iyi olacak. Çünkü güçlenmeden adamları alamayacağım. Aa, Gale de burada. Beni bekliyormuş o da. Geldim Gale. Ölmedi ama. Bir uzak daha. Lan yanlışlıkla kaçtım. Bekle, gideceğim tekrar sana. Şöyle geliyorum. Hadi. Ah be, kaçırdım. Frank'e gidelim bari. Olmadı. O zaman Nita'dan devam. Nita'yı aldık. Frank riskli olacak. Şöyle ultiyi de attım. Frank'e gidiyorum. Neredesin be Frank? Frank kayboldu. Aa, buradaymış. Gel bakayım. Of, sıkıntı oldu. Sıkıştım biraz. Burada bir saklanayım. Çok iyi. Bu da size bir taktik olsun. Adam yakındaysa ultiyi atın, öyle basın. Çünkü bir anda sersemleyecek. Frank de yukarıda bekliyormuş. Ben senin bir icabına bakayım, gel. Şöyle ultiyle de aldık ve birinci olduk arkadaşlar. Şöyle yukarı doğru gidiyorum. İki tane kutu var burada. Ve Tara da geldi. Bekle Tara, geleceğim tekrardan sana. Değmedi. Bu değsin. Aha, o değdi be. Çok iyi, nişancı gibi vurdum. Rico da geliyor. Hadi, Rico da öldü be. Nani'yi daha önce hiç kullanmadım. Çok kullanmasını bilmiyorum. Ama biraz taktiklerini de biliyorum. Uzaktan atmak zor geliyor biraz ya. Ama darlama için süper bir karakter Nani. Adam da göremiyorum şu an. Bekleyin biraz burada adam gelene kadar. Aha, yukarıda Pam. Lan sen nereden çıktın? Hiç görmedim, Pam'e odaklandım. Beni öldürdü ya Pam. Kötü oldu bu el. Ben hiç eş miydi o, RT mi görmedim. Bir anda yanımda hasar verdi bana. Şöyle bu kutuyu hemen bir alayım. Aşağıda da Penny geliyor. Attım. Öldü Penny.
Aha, Pam orada. Şimdi önceki oyunun intikamını alacağım. Hadi, Nita da öldü. Bu ulti taktiği çok işe yarıyor ama ya. Adam dibinizdeyse direkt ultiyi basın. Sersemliyor bir süre çünkü. Frank oradaymış. Gel bakayım. Ben seni ultiyle alacağım. Aldım. Biraz zor kullanılıyor ama yine de aldım Frank'i. Oyun bizi ortadan başlattı. Çok iyi. Bir yükümü alayım. Sonra şu Daryl'a biraz sıkalım. Mermisi de çok geç doluyor ya. Tara'yı aldık. Kutuyu da alalım. Daryl oradaymış. Belasını arıyor. Biz de Daryl'ın belası olalım. Kullanamadım ultiyi ya. Çok iyi, aldık Daryl'ı. Jackie de oradaymış. X'ine doğru da gidiyorum. Aldım onu da. Burada bayağı bir yükümüz oldu. Bunları bir toplayayım ben. Ve Rosa da aşağıda. Gel bakayım Rosa. Evet, son kalan adamı ultimle arayacağım. Gidiyorum. Görünmüyor buralarda. Aha, gördüm. Barley. Gel Barley. Çok zor ama bunu kullanmak. Ve öldü. Hasarı çok fazla ama onu bayağı beğendim. Şurada çok iyi bir Rico kostümü var. Ona doğru gideyim. Tick de ama bela istiyor. Lan ölmeyeyim Tick'e de ya. Canım da az ama. Bir Nani daha var galiba. Ses aldım. Şöyle El Primo orada. Yanlışlıkla ifadeyi açtım. Öleceğim ama beni sıkıştırıyorlar. Hayır, ölmemeliyim. Biraz can basayım. El Primo buraya atlayacak sanırım. Atlamıyor. Atla bakayım. Nereye gidiyorsun El Primo? Aldık. Son bir adam kaldı. İki yüklüyüm. İyi dayandım ama. Tara buradaymış. Gel bakayım Tara. Aldım. Yakında çok iyi hasar veriyorum. Maçlar eğlenceli geçiyor ama Nani de eğlenceli bir karakter. Biraz da oynayabilsem süper olacak. 8 bit de beni darlıyor.
Şöyle. İyi bir hasar verdim ona. Tara gelir mi? Gelmedi. Biz de kutuyu alalım o zaman. Aha geliyor Tara. Tara beni arıyorsun sanırım. Buradayım. Geldim Tara. Aa gelemedim. Tara beni alacak. Onun da canı çok az, benim de. Şöyle. Çok iyi be. Keskin nişancı tüfeği var sanki elimde. O vuruş neydi? Hadi B'yi de alalım. Aynı şekil. İkinci oldum. O daha önce vurdu beni. Yine ikinci olduk. Sıkıntı yok. Serimizi bozmayalım yeter. Bu sefer daha dikkatli oynayacağım. <clears throat> Barley de burada ama Barley'i aldık. Crow da tehlikeli. Onu da alsam süper olur. Kaçıyor ama. Biz de bu kutuya doğru yavaştan gidelim. Burada adam yoktu değil mi? Yokmuş. Yukarıda bir adam olması gerekiyor da değdiremedim henüz. Ha buradaymış Lola. Aldık. Janet de orada. Bir ulti gönderelim şunlara. Poco tehlikeli. Kim öldü? Ben yine mi ikinci oldum ya? Aa birinci olmuşum. Çok iyi be. Yarım saniye hızla ben daha iyi vurdum. Daha önce vurdum. Ender verdi. Destansı. Ödüllerimizi topluyoruz. Bayağı da bir ödül gelmiş. Yukarıda bir şey var mı? Alıyoruz. Yine bir star drop. Açtım. Aşağıda da bir şey vardır. Bakıyorum. Bir star drop, bir de 1000 altın. Şu altınımızı da alalım. Çok iyi. Bugün Nani'yi kastık arkadaşlar. Daha fazla bu tarz video için like atıp abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.